Çapraz Koşu'ya hoş geldiniz. Bugün haftanın maçlarını konuşacağız. İlk olarak Beşiktaş'la başlıyoruz yine her zaman olduğu gibi.
Yani o şekilde denk geldi. Beşiktaş sürekli
Aynen, Beşiktaş'a bir
Ya her zaman olduğu gibi bir şey
önce oynuyor.
alıştık ya.
değil yani. Önce oynadığı için Beşiktaş.
Önce oynadığı için öyle de.
Evet.
Muhtemelen Beşiktaş'a o yüzden hep başlıyoruz.
Şöyle tabii hafta içi fikstürünü kaçırdık. Yani çekemedik video.
Evet.
Evet.
Fikstür sıkıştığı için. Yani o da bir acayip bir durum. Yani sen hakemler maça çıkmıyor dedin. 3 gün erteledin. Ertelenen maçları oynatmadın falan. Böyle bir garip bir şey oldu.
Evet.
Neyse oralara çok girmeyelim de.
Klasik Türkiye TFF.
Oynanan maçı önce kısaca hemen konuşalım. Çok acayip bir hava, acayip bir zemin.
Kötü bir.
Yani futbol için çok elverişsiz bir durum ama Beşiktaş bir şekilde çıktı oradan. Erken gelen golün de etkisi vardı.
Evet.
Rize'nin top oynayamaması da tabii. Rize bir şey yapamadı maçta. Çok etkili değildi.
Yani İlhan Hoca'nın Rize'de büyük takımlara karşı çok fazla reaksiyon gösterebileceğini zaten ben düşünmüyorum.
Evet.
Gösteremiyor da. Anadolu takımlarına karşı çok iyi oynatıyor ama Beşiktaş'a da ben çok fazla reaksiyon gösteremeyeceğini biliyordum. Ki yeni gelen bir hoca, yeni bir hava, oyuncuların da yeni hocaya kendini göstermesi lazım ki tribünden izledi Santos'ta,
Tabii tribündeydi.
Evet.
tribündeydi. Ya onun için zemin, hava şartları kötü olmasına rağmen Beşiktaş Semih'in de yıldızlaştığı maçta
Evet.
En iyi kazanım oldu bence.
Yani maçla alakalı aslında hani konuşulacak çok bir şey yok.
3 puanı hak ederek aldı zaten.
Net bir skor. Konuşulacak bence en önemli şey Semih'in performansı.
Evet.
Çok iyi bir gol. İlk gol. İkinci gol yani Beşiktaş'ta uzun yıllar sonra çekip vuran forvet var ya.
Tabii.
Cenk Tosun yapamıyor artık. Cenk Tosun inanılmaz bir fizik.
18 yaşında o nasıl bir fizik abi ya? Çok çok iyi ya.
Yani boğa gibi, domuz gibi falan.
18 yaşında.
İnanılmaz bacakları falan çok kalın yani. Vuruyor,
Örnek.
Altyapıdaki
devrilmiyor, çekiyorlar, düşmüyor. Çok enteresan. Özellikle şu da var. O kadar kötü bir zeminde, öyle bir ağır havada 2 gol atmışsın.
Tabii. Bir de
75-80 dakika tempolu oynamışsın ve son asistinde öyle bir asist yapıyorsun. Ya düşmüyor.
düşmüyor, yıkılmıyor.
düşmüyor abi, düşmüyor.
Savunmacıyı yiyip bitirip Cenk'e çıkartıyor topu.
Tabii.
İnanılmaz bir performanstı.
Çok iyi.
Yani Cenk Tosun'un mesela şey diyordum işte, çekip vuran santrafor yoktu.
Evet.
Aboubakar canı isterse oynuyordu.
Ya o
Cenk Tosun'un artık yani belli meziyetleri artık yaş sebebiyle geçirdiği ağır sakatlıklar sebebiyle düşüşteydi. Ama gerçekten ilaç gibi oldu Beşiktaş'a. Şu da önemli. Hocanın Tribünden izlediğim maçta Semih'in bu performansı göstermesi tamam dedim yani bu Semih'i kesmez hocam.
Artık 11'i
Muhtemelen artık oynar yani.
Bu demiştir zaten benim forvetim bu diye.
garantiledi.
Tabii tabii inanılmazdı gerçekten.
Ya iki tarafta da oynayabildiği için hem kanat hem forvet artık iki tarafta da oynayabildiği için Cenk'i forvet atıp artık Cenk Abubakar varken genelde kanatta oynuyordu.
Evet.
Abubakar forvet oynuyordu.
Aynen.
Şu anda Cenk mevkisine geçti. Semih biraz daha onu ikinci forvet gibi besleyecek.
Ben hocanın yani bildiğim kadarıyla bir 4-3-3 gibi bir şeyi var. Seviyor 4-3-3 oynamayı.
Muhtemelen o şekilde çıkacak.
Yani muhtemelen o şekilde çıkabilir gibi geliyor.
Kanat forvet gibi Semih'le Cenk'i o şekilde kullanır gibi.
Bana da öyle geliyor. Öyle gibi geliyor.
Diğer tarafta da Rashica'yı kullanır.
Tabii tabii Rashica da bence önemli bir kazanç oldu Beşiktaş adına bu kötü sezonda. Sıkıntı hala şeyde savunmada. Beşiktaş savunması yani evlere şenlik.
O artık bu sene böyle gidecek ama seneye
Yani çok acil bir sağ bek, stoper.
zaten bugün şey açıklandı.
Svensson açıklandı.
Svensson açıklandı. Çok iyi bir
Ve yerinde
Bence de iyi
transfer oldu
çok yerinde.
transfer.
Beşiktaş için.
Başka diğer maç ne zamandı?
Stoper
Onu da konuşup diğer takımlara geçelim istersen.
aynen. Cuma günü de Beşiktaş Karagümrük maçı var.
Evet.
Aynen.
Hocanın ilk maçı.
Karagümrük yani 4 maç kaybedip bugün bir galibiyet aldı.
Evet bugün Kayseri'yi 4-1 yendi galiba.
4-1 yendi.
O da Kayseri 4 maçtır kaybediyor gibi bir şey var. Denklem var orada da.
Ya o da bir pek şey değil. Ha, Şota Hoca geldi oraya da.
Evet.
Karagümrük de kendini pek toparlayamayacak. Ha, takımlar çok kötü ama yani Karagümrük nezdinde diğer takımlar da daha çok kötü. Hani o yüzden Karagümrük'ün avantajı olabilir bu sene Şota Hoca.
Tabii tabii.
Hani tutabilir gibi geliyor bana ligde. Beşiktaş o maçı ilk hoca şeyiyle
Bence de kazanacağını düşünüyorum.
Bence de kazanır ya.
kazanacağını düşünüyorum ben.
Yani
Bir de hem hoca gelmiş son performansları kazanacaktır Beşiktaş.
Evet. İyi, yani kendi evinde iyi bir skorla biter gibi geliyor bana.
kendi evinde oynuyor bir de Beşiktaş. Evet. Bana da öyle geliyor. Bir 3-0 net bir skor bekliyorum ben Beşiktaş'tan.
3-0, 3-1 gibi. Yani o zaman
Tabii geçen hafta da aynı şeyi söyledik. Kasımpaşa yenerdik. Rezalet çıktı.
yani
Ama işte bu sefer öyle değil. Yani hocanın etkisiyle bence kazanacağını
bu sefer biraz daha hocanın
Bence de.
düşünüyorum Beşiktaş'ın.
Fenerbahçe'ye geçelim isterseniz.
Fenerbahçe'ye geçelim.
Şu anda zaten maç oynanıyor arka tarafta. 6-0 Konya ile oynuyor içeride Fenerbahçe.
Evet.
Çok iyi bir ilk yarı performansı. 5-0 ilk yarı bitti. İkinci yarı 6-0.
Ben aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani ben objektif bakmaya çalışıyorum.
Sen söyleyemezsin.
<laughs> Gerçekten objektif bakmaya çalışıyorum ama Konyaspor'la Galatasaray 3 gün önce topu bir
Yok oğlum.
Ataydınız oğlum 6 tane.
dakika ya tek tek konuşalım. Konyaspor'la Galatasaray top oynadı. 30 metrede karşılayan bir Konyaspor vardı. Ama sanki Fenerbahçe'ye karşı böyle Bilenmiş gibi 50 metrede top karşılamalar falan Konya'da. Ha, penaltı belki maçın kırılma anıydı. İlk pozisyondaki penaltı kırılma anı olabilir.
Bence de öyleydi. Bence de öyleydi.
Ama diğer gollere bakıldığında hani tam 2-0'ı da kabul ediyorum. 2-0'ı da kabul ediyorum ama 3-0 iken yani 2-0'dan 3-0'a gelecek anda Konya'nın hala sanki bir umutla maçı çevirecekmiş edasıyla 50 metrede top karşılamasını ben doğru bulmuyorum. Evet, ama yine de Fenerbahçe'yi tebrik ederim.
Ne yapacak adam?
İlk yarıda 5 tane gol attı.
Ama
Yine de tebrik ederim.
maç oynanırken de Şatanay'la senle konuştuk ya.
Bu maçtan sonra da evet.
Hani Konya zaten kapanmayı seven 0-0, 1-0 daha çok defansif ağırlıklı bir takım.
Hı hı.
Golü yiyene kadar sorun yok. O işi çok iyi yapıyor. Ama golü yedikten sonra Galatasaray maçında da öyle oldu. 70'e kadar 0-0,
Aynısını dedim. Evet.
Evet.
70'ten sonra 3-0'a döndü maç.
3-0 oldu. Aynen.
Abi bizde de öyle oldu yani.
Öyle ama yani 3 golde de aynı bekin aynı ofsaytı bozması çok garip. Yani Süper Lig kalitesinde bir oyuncunun 3 golde de bakıyoruz kamera açısından.
Bilmiyorum yani. Süper Lig kalitesi dediğiniz yerde bitiyor zaten. Cümlenin gerisini dinlemeye gerek yok.
Doğru.
Kalite yok ki ligde yani.
Gerek yok da kalite yok da yani en azından 10 sene top koşturmuş yani.
Hayır. Maçtan önce 4-0 diye bir tahminde bulundum.
Evet. İlk yarı 5-0.
İlk yarı 5-0 oldu. Ama ben 4-0'ı şöyle tahmin ettim.
İkinci yarı
Ya Konya bir 30-40 dakika dayanır Fener'e. <clears throat> Gol yemez. İlk yarı 1-0 bitse ikinci yarıda da hani 2-3 tane daha atar 4'e gider maç diye düşünüyorum.
1-0 biter ilk yarı. 3 tane tabii.
Çok erken penaltı maçın kilidini açmakla birlikte bence diğer maçlardan daha farklı bir şey Konya karşısında öne geçmek. Konya karşısında öne geçtiğin zaman kaybetmiyorsun maçı.
Tabii.
Doğru.
Kaybetme riskin kal. Beşiktaş, bak Beşiktaş bile, şu kötü Beşiktaş bile Konyaspor maçında bir tane kaleye isabetli şutu var, 2-0 yendik Konyaspor.
Kesinlikle.
Yani Konyaspor o kadar aslında geriye düştüğü zaman top oynayamayan bir takım. Yani 1-0'ın erken gelmesi çok açtı maçı.
Yani işte
O eski Ovic'li dönemler bitti Konya'da.
tabii o Aykut Hoca'nın Sukovic'ler, Ahmetoviç'ler, bir şeyler, bir sürü bir şeyler bir şeyler vardı işte.
Sukovic'ler, Hacı Ahmetoviç'ler.
Aykut Hocam'la beraber o dönemde Konya için bitti.
Bu arada Bonucci de stada geldi, yeni transferimiz. 6 aylığına Fenerbahçe'nin bence en iyi alabileceği, hani 6 aylığına kimi getirebilirsin ki diye bir edit var ya. Tam yerinde bir moderatörümüze sormak istiyorum, bir tiner benzin bir şey var mı?
Niye?
Gelecek bölüm getirecek bize çünkü Galatasaraylı arkadaşların arka tarafından çıkan ateşle kendimizi yakacağız haftaya burada.
Bir dakika şimdi.
Kendimizi yakacağız.
Kamil çakmağı çıkar, çakmağı yak kendimizi. Yak!
Bir dakika şimdi Bonucci Çok mu böyle gerekiyordu Fenerbahçe'ye?
Lig kopuyor abi.
Gerekiyor.
Altay için gerekiyordu.
Yani Bonucci'nin ben Fenerbahçe'ye zaten şu anda Djiku ve Becao iyiydi.
Sakatlık sorunu var.
Sakatlık sorununda Samet'i
Samet çok sıkıntı.
Samet'i gözden çıkardılar. Panathinaikos'a gidiyor bu arada.
Serdar Aziz cam adam gibi bir şey. Dokunduğun an sakatlanıyor.
biz yok Galatasaraylılar bir yerini yakacak falan, bizim için sıkıntı yok.
Hocanızın takımına gidiyor.
Bizim zaten
Yo yo, ateş siz yakacaksınız. Biz kendimizi yakacağız sadece.
Abdülkerim, Davinson, Nelson, Kaan Ayhan. Bizim zaten stoperde sıkıntımız yok. Kaan Ayhan'ı nereye koysan oynuyor. Davinson zaten oynasa çok iyi bir fiziği var. Abdülkerim'in zaten konuşmaya gerek yok ayaklarını. Bizim için sorun yok.
Tabii canım, bizim Galatasaray'la işimiz yok.
Mayıs'ta konuşuruz.
Biz kendimizi yakacağız.
Mayıs'ta konuşuruz. Talha Hocam da bugün aramızda yok bu arada.
Keşke olsaydı da bu dediklerim bir duysaydı.
Tabii ona da
Cenazeden dolayı aramıza katılamadı.
evet. Ona da başsağlığı dileklerimizi iletelim.
Haftaya o da gelecek. Evet, buradan başsağlığı dileyelim.
Başsağlığı dileyelim.
Ona da tabii şimdi söz hakkı doğdu. Haftaya onunla da.
Aile dostu. Evet, haftaya o bana büyük ihtimal bir laf edecek.
Aslında şeye çok girmek istemiyordum Bonucci. Yani transfer şeyine çok girmeyelim. Haftaya konuşalım falan diye düşünüyordum.
Ona özel bir bölüm yapalım bu arada.
Aynen transferle alakalı.
Ben yapamam.
Yo yo, Bonucci'ye özel değil. Yani bütün transferler
Bonucci özel değil. Transfer de özel.
Tüm transferler olur tabii.
özelinde yapalım. Bonucci özel siz yapmazsınız çünkü ateş çıkıyor hala.
Yani.
Kısaca hafta sonu oynanacak Antep Fenerbahçe, Gaziantep Fenerbahçe maçına da bir değinelim.
Alırız biz çok rahat yine.
Şöyle bir problem var. İki maç arası zaman problemi var. Zaten bu maçta da gördük çok kısa sürede. Yani 3 günde bir maça çıkıyor Fenerbahçe.
Hı.
Pazar günü olacak bizim maç.
3-4 günde bir maça çıkacak. Zaten ikinci yarı bu maçta da Dzeko'yu dinlendiriyor hoca.
Evet.
Tadic'te bir yorgunluk vardı. Form düşüklüğü vardı. O da bugün ilk 11 başlamadı.
Evet, o da dinleyelim.
4 gol atan Cengiz yedekteydi. İrfan'la başladı.
Tadic'in form düşüklüğü penaltı atmaktan olmuştur muhtemelen. Penaltı dışında pek bir alternatifini Tadic'in göremedik zaten.
Yo, bu ligin en kilit pas atan, en çok kilit pas atan oyuncusu, en yüzdeli pas atan oyuncularından biri. Bence Tadic'in karakteri, duruşu bile yeter.
Doğrudur.
Öyle oyuncular vardır.
Ya bu neyse. Bu konuyu kapatıp Galatasaray'ın yarın oynayacağı Sivas maçına geçelim.
Bence yeter abi. Bu da bizim görüşümüz. Ya Galatasaray'a geçelim.
Sivas Galatasaray maçında ben Galatasaray yine eksiklerle, yani zor da olsa yine maç deplasmanda ama 5'te maç,
Maç deplasmanda. Sivas'ın soğuğunda zor.
Bir tık daha zor olacaktır
saat 5'te. Şu
Yani tamam 5'te
maç.
anda pek fazla kar falan çok fazla yok.
olma sebebi o zaten.
Yine soğuk ama zor da olsa yani 1-0, 2-0 gibi, 2-1 gibi bir skorla Galatasaray'ın
Evet. Ben Galatasaray'ın Sivas deplasmanında puan kaybedebileceğini düşünüyorum.
Ben de.
Yani eksik var. Sacha Boey ile alakalı Transfer haberleri var.
Evet.
Hı hı.
Yani kaç tane Barış Alper bulacaksınız bilmiyorum.
Barış Alper zaten bu maçta cezalı.
Kart cezalısı değil mi?
Kart cezalı.
Yok bir zaten kendisi de yok.
Evet.
Onu bahsediyorum yani.
Aynen. Kaan Ayhan'la Kazımcan muhtemelen Kazımcan oynayacak.
Barış Alper de yokken muhtemelen Kaan Kazımcan oynayacak beklerde.
Zaten başka bir alternatifimiz yok. Çünkü Davinson da şey alınmadı.
Yani
Abdülkerim'i sol beke koysa desek
evet.
Evet.
Davinson da kadroya alınmadı. Yine Nelson Abdülkerim stoperde
Evet.
Gollü bir maç olacaktır muhtemelen.
olacak. Ya bilmiyorum.
Ben çok aslında hani
2-2 falan bekliyorum ben.
puan kaybedebilir gibi. Yani Galatasaray puan kaybedecekse bu fikstürde kaybeder.
2-1, 2-2.
Yoksa hani kendi evinde zaten çok zor puan kaybediyor Galatasaray.
Evet. Tabii daha şeyi yok kendi.
Hani Sivas deplasmanında bir işte 11 Ocak'ta oynanacak galiba maç. 11 Ocak'ta oynanacak bir maç ya da 12 Ocak'ta mı oynanacak?
Yok, 11 Ocak'ta.
11 Ocak. 11 Ocak'ta Sivas deplasmanından daha puan kaybedilebilir bir
Pazartesi günü.
Yer.
deplasman
Yarın doğru. Bir sonraki maç pazartesi.
ben bilmiyorum yani.
Evet.
Diğer maçta da tabii Kayseri maçı ilk hafta oynamıştı Galatasaray.
Kayseri maçı.
Puan kaybetmişti Kayseri ile.
Hı hı. 0-0 bitmişti.
Ama bu sefer ben Kayseri'yi yenebileceğini düşünüyorum. Çünkü Kayseri 4 maçtır kaybediyor. Fener'e kaybettikten sonra bir toplayamadılar.
Evet. Arenada zaten çok şeyim yok benim puan
Arenada Galatasaray'ın puan
Aynen
kaybedeceğini.
kaybedeceğini çok düşünmüyorum Kayseri'de.
o maçtan pek bir şey olmaz. Sivas maçı yarın oynanacak olan bir tık riskli Galatasaray için bence.
Bana da eğer hani puan kaybedecekse Galatasaray orada kaybedecek gibi geliyor.
Fenerbahçe Antep maçı da var.
Fenerbahçe Antep maçı da var hafta sonu.
O deplasmanda herhalde, Antep
Pazar günü.
Aynen Antep'te maç.
deplasmanı. Onda da çok fazla Fenerbahçe'nin orada da çok zorlanacağını ama
Ya çok ben de çok zorlanacağını düşünmüyorum.
Bence.
benim bir 2-2 gibi geçiyor bende de Antep Fenerbahçe maçı. Bilmiyorum, biraz şeyin
Hı hı.
Sumudica'nın büyük takımlara karşı bir ayrı bir hazırlaması var.
Şumudica'nın büyük takımlara karşı bir şey yok. Beşiktaş'a karşı var.
Ha, o biraz şey.
Antep sürekli Beşiktaş'ı yener ya da puan alır. Ama Fener yani <laughs> muhtemelen olabilir.
Kırmızı kart da görür Sumudica o maçta. Muhtemelen Fenerbahçe maçında bir kırmızı kartı var. 3 maç bir cezalı var.
Al yine başladı bizimki.
Hayır, Sumudica kendinde alır. Ben onu şey yapmıyorum.
Şumudica öyle ya biraz.
Öyle biraz hani biraz daha böyle aksiyonu bol maçları sevdiği için kendi kırmızı kart görür. Bir de taraftarın önünde olduğu için şov yapmayı sever.
Evet, biraz öyle evet.
Ha, onun için. Ama ben 2-2 gibi geçiyor bana. Karagümrük Beşiktaş, Beşiktaş zaten yener dedik.
Aynen.
Galatasaray zor da olsa ben kazanırım. Siz beraberlik Sivas maçını.
Sivas maçını evet yani Sivas maçında ben puan kaybedebileceğini düşünüyorum.
Yani zor olacağını düşünüyorum ben de.
Yani kazanabilir ama zor kazanır. Kazanırsa da.
Kazanabilir bence de zor kazanır.
Yani
Bir de gollü maç olur diye tahmin ediyorum ben Sivas maçını. Bir tık.
bakalım, izleyip
Hani böyle 2-1, 2-2 veya 3-2 bilmiyorum ama gollü olur diye düşünüyorum Galatasaray Sivas maçını.
Evet, haftanın maçlarını da değerlendirdiğimize göre.
Aynen. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Teşekkür ederim.
Kanala abone olalım, beğenmeyi unutmayalım.
Yorum atmayı unutmayın.
Her zamanki işaretlerimizi yapalım. Teşekkürler.